Merhabalar gencolar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bayağıdır sanırım 4. gün oldu bu video atamıyorum. Maalesef ki arkadaşlar Temmuz'un sonuna kadar videolarım azalacak. Çünkü KPSS'ye çalışıyorum ve sınava gireceğim. Bu yüzden sınav çalışmalarımı yoğunlaştırdım. Bu yüzden YouTube'la çok fazla ilgilenemeyeceğim. Müsait oldukça video size atmaya çalışacağım ama kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Sınav bittikten sonra tam gaz daha fazla arttırarak yollarımıza devam edeceğimizi unutmayın. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün böyle heyecanlıyım yani. Çok garipsedim çünkü. Bugün hesabımı size inceleteceğim. Çok merak edenler var hesabımı ve bundan bir yıl önce, hatta 1,5 yıl vesaire, 2 Mart 2021'de hesabımı incelediğim bir video atmışım. O videoyu izledim. Şöyle karşılaştırmalı bir şekilde video olacak bu video. Şöyle bir baktım da gerçekten zaten 2 Mart 2021'de çektiğim video oyuna başlayalı 2 ay olmuş, söylemişim videoda. Ya gerçekten o videoyu da izlemenizi öneririm çünkü ne kadar sakin konuşuyorum. Böyle başlarda da heyecanlanmışım. Video çekmeye ilk başladığım zamanlar konuşurken çok heyecanlanıyordum. Şimdi de heyecanlanıyorum ama onu bu kez belli etmiyorum ama orada sesim falan gitmiş. Videoyu bir izledim de. Ve ne kadar yavaş konuşuyorum düşündüm de gittikçe sabırsızlaşmışım. Şimdi daha hızlı konuşuyorum. O mu iyi bu mu iyi bilemedim ama <laughs> böyle olmuş. O videoyu izlediğimde ya hesabımda hiçbir şey yok ama hesabımı merak eden takipçilerim olmuş, biliyorsunuz beni en başından beri takip eden takipçilerim. Bu yüzden hesabımı tanıtmışım, çok iyi olmuş. Şimdi gidip izledim. İşte karşılaştırmalı olarak hesabımı tanıtacağım. İlk önce o videoyu birazcık şöyle kesit olarak kısa kısa paylaşacağım, sadece önemli yerleri. Sonra da benim hesabı inceleyeceğiz gencolar. Bu gibi Free Fire içeriklerinden haberiniz olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve bir de arkadaşlar şöyle bir çekilişimiz var. Her hafta videolarımın ilk 5 yorumlarından seçip arkadaşlar bir kişiye 100 elmas göndereceğim. Ve o kazanana pazar günü açıklayıp bir 100 elmas kazandığı için ona elmasını göndereceğim. Bu yüzden ilk 5 yoruma girmeyi unutmayın. Bunlar sizin için önemli olabilir. Şimdi çok fazla uzatmadan, çünkü zaten uzun bir video olacakmış gibi. Önce 2 Mart 2021'de çektiğim videoya şöyle kısaca bir göz atalım.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç takipçilerim demişti ki hesabının videosunu çeker misin? İşte silahlarını, kıyafetlerini, ortaklarını. Bunların videosunu çeker misin demişti.
Ve şapkalardan saçlardan başlayalım. Saç bu. Ya da bu yüzden boğazım şey oldu. Saçtan bu var. Bu. Bu zaten şey, bu var. Bunu da almıştım. Tüm şeyini. Bu. Bunlar. Bunlar çok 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 çok. Bu da çok. Kendisi de zaten. Gözlere gidelim. Hatta şuradan şunu seçelim. Öyle devam edelim. Bu var. Bu. Çok tatlı. Bu çok erkeğim ya. Bu gözü almıştım. Çok güzel. Bu var. Bu. Bu da güzel. Normalde hiç sevmem. Bu. Güzel. Tavşan kafa. Bu var. Buradan alalım. Şunu alalım. Şunu saçını da takalım. Evet. Yüzümde sadece bu var. Maske olarak. Kıyafetlerden bu var. Bu.
Bu. Takım olarak bu takım. Bunun takımı var. Bunun takımı. Bunun takımı. Bunun takımı. Bunun takımı. Buradan sadece bunlar neymiş? Sadece çıkmış. Buradan çıkmış. Bunu tek almıştık zaten. Bu. Şöyle kıyafetler. Şu tatlı ya, şunun hoşuma gidiyor. Çizik takımı. Şu mavi de çok hoşuma gitmişti. Aldığımda. Bu boşluk paketi zaten demiştik. Altını falan çıkmıştı. Bu Kobra'nın paketini almıştık. Bu şekilde bunlar. Şu tişörtler. Evet. Altlar da bu şekilde. Şöyle. Bu oldu resmen şu an düştü. <laughs> Şimdi tek. Bak şu pantolon da hoşuma gidiyor. Bir şey kombiniydi. Kız olmuş böyle kombinledik. Hoşuma gidiyor. Buradan şunu alsak. Bu da bunun üstüne çakışmadı. Şunu alalım bari. Ayakkabılar da bunun kombiniydi. Çizme bu. Bu. Bunlar bu şekilde ayakkabılardan hızlıca geçeyim. Ayakkabı şu. Of mükemmel gidiyor. Sonra ayakkabılarından da şunu çok seviyorum. Başka sevdiğim ayakkabı. Şu de hoş. Şunun rengi hoşuma gidiyor. Şöyle bir şu an. Bu da erkek kıyafetindeydi. Kasadan şimdi erkek kıyafetleri. Erkek kıyafetlerinden saçları hiçbir ayakkabıları daha doğrusu hiçbir hoşuma gitmiyor. Şu hoşuma güzel. Pardon. Bir de şu değişik geliyor. Bu erkek kullanmış bilmiyorum. Bu. Bu. <laughs> Mükemmel. Bunlar da şeymiş. Bakın erkek kıyafetinde şu dövmeyi çıkartmıştım. Erkek kıyafetini pek şey yapmadım. Çünkü kız karakter kullandığım için erkeklerde fazla uğraşmadım. Bu şekilde kız karakterinde de boksör çok istiyordum. Ama maalesef çıkmadı. Şu. Bu da bayıldım. Şuna şöyle bir şey gidelim. <laughs> Şuna bayıldım ya. Bu zor. Zaten bu ikisini hep bu ikisini dövmeyi de pantolonu yapıyor kombiniyorlar. Şuraya hiç yakışmıyor mu? Zaten buradan şunu giyelim. <laughs> Ayakkabılardan yeşil var. Bu var. Terlik var. Bu klasik jazz ayakkabı var. Bunlar ve bunlar. Pakette var. Bu ikisini açalım. Bunlar da şimdi gelelim. Ortada bakalım. Ortadan benim bir tane penguin var. Falco var. Falco kutusundan çıkmış. Aldığımız hediyelerden. Falco kutusundan çıkmıştı. Bir de bu ayı var. Bu da en üst seviye. Hatta ilk ayılarımdan bu. Ondaki şeyi aldım ben. Şu gümüş tilkinin kostümünü. Tabii ama gümüş tilki olmadığı için <laughs> bir işe yaramıyor. Ama yine de dursun bakalım belki bir yerlerden çıkar ileride. Silah yok. Yani öyle bir önemli bir silah yok. Bunda 4000 kaldı. Yani bunu gösterdiğim Scar var tek. Scar 3. seviye. Yani sonra başka yok. Yarın falan aşağıdan diyor. Bunların hiçbiri yani. Bu MP4 seviye. MP kaç ne bunlar? UMP. MP5'imiz yok. Sarı daha İşte dediğim gibi burada önemli bir öyle silah bunlar da olur. Şurası sarısı. El bombalarından bunlar vardı. Şu kırmızı aşırı hoşuma gidiyor. Gerçekten kobra saldırısı. Patladı güzel atıyor. Ergenlerden bunlar sadece. Bunlar da zaten yumrukla yapılmak özellikle yok duvarlarda. Yaparda ve bunlar. Burası varmış anlayacak. Başka bir şey kaldı mı hesapta? Kalmadı sanırım. Yok. <laughs> Bu rejimi seçiyorum ama takım çarpışması TC kasıyorum. Elmas 5 yıldızı. Elmas çok ulaşamadım. Ulaştım diye düşündüm. Bu sezon kesin kahraman olacak. Ifadeler. Ama ifadeler dediğim çok az. Bu kalp ifadesi var. Bunu geçen etkinliğinden yapmıştık. Bu el sallama ve bu dans var. Bu kadar da hesabım bu kadar yani. Çok fazla bir şey yok. Son iki aydır falan oynuyorum. Onun öncesindeki oyunlarında böyle hiç etkinlikleri falan almazdım. Böyle oynamak için hiç yok. O yüzden son iki aydır var. Bundan sonra
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten hesabımda sadece oyunun verdiği bedava şeyler var. Bende hiçbir ifade yok, kıyafetler yok, böyle büyük ya, önemli kıyafetler falan hiçbir şey yok ya. Çünkü hiç elmas yüklemiyordum ben o zamanlar. Bir şimdiye bak, şimdi bir de o zamankine bak, vay be. Nereden nereye aga? İşte böyle de olabiliyormuş yani. Biliyorsunuz ben o hesapta 50 seviye miydi neydi? O zaman kendi hesabımdı yani hiç hesap satın almadım vesaire, zaten hesap alım satımı da yasak. Yani kendim getirdim buralara kadar ve emeğimizin karşılığı olarak da buralardayız. Hiç uzatmadan ben kıyafetlerden başlayarak hesabımı size tekrardan bir tanıtmak istiyorum. Şöyle ki hızlı bir şekilde olmasını istediğim için dediğim gibi çok sabırsızlaşmışım. <laughs> Şöyle göstereceğim. İlk öncelikle dinolarımız, ayıcıklarımız, La Casa de Papellerimiz ve dinolarımız var. Gördüğünüz gibi. Şu falan. Şunu da hediye olarak kendime atmıştım. Nasıl tek tek göstereyim bilmiyorum ama şöyle gösterelim. Hem de en sevdiklerimi de işaretleyip gösterelim. Bu pembe saça bayıldım. Bunun takımına bayılıyorum. Bu saçı seviyorum, tatlış çünkü. Bu saç da benim hoşuma gidiyor. Sonracığıma bu tam olarak şunu da geçenlerde almıştık. Daha hiç kullanmadım ha. Baksana da güzelmiş. Şu da bazı kıyafetlerde çok tatlış duruyor. Böyle arkadaşlar ya. Gözümde koskoca mazi canlandı şu an gerçekten. Şu gözlüğe bayılıyorum zaten her videomda neredeyse gözlüğümde, SS'lerde her şeyde. Şu maskeyi de seviyorum. Ve şu da güzel. Şu maske de güzel. Şu geçenlerde aldığım bu maske de güzel. Ve makyajımda ay orada bir tane makyajım var. Şimdi şu makyaja bakar mısınız ya abi ya. Şöyle saçma sapan bir şey oldu ama. Bunlar da arkadaşlar kostümlerimiz. Buradan da sevdiklerimi göstereyim. Bu kırmızı üstü seviyorum. Şuna bayılıyorum.
Sonuçta güzel. Şunu böyle tek kullanmayı seviyorum altında hiçbir şey olmadan. Şuna bayılıyorum. Bu el pasın üstü. Şu zaten güzel. Şunun da takım halinde seviyorum. Şu da güzel. Gözümden kaçanlar da olabilir. Şu üstü de seviyorum. Böyle arkadaşlar şunu da geçenlerde aldım. Formaların hepsi var. Formalarda şu siyah formayı seviyorum. Şu gömlekler de hoşuma gidiyor. Böyle arkadaşlar. Ve altımızdan da şöyle bakacak olursak sevdiklerimi yine göstereyim. Bu pantolon hoşuma gidiyor. Şu zaten takım halinde çok hoşuma gidiyor. Sonra şu güzel. Şuna zaten bayılıyorum. Bu şeyi çok seviyorum. Şu pantolon güzel. Zaten kırmızı melek pantolon. Şunu her şeyde kullanıyorum neredeyse. Yine de çok fazla atölye yok bende ya. Çünkü ben elmas yüklemeye başladığımdan beri atölye pek gelmedi. Şu da güzel. Aa, şunun üstü ne giydiğim bir şey vardı, onu göstermeyi unutmuşum. Neyse ayakkabılardan bu beyaz ayakkabıyı seviyorum. Başka çok fazla kullandım. Ayakkabıları çok değiştirdiğim söylenemez. Abi ya şu ayakkabıların çokuna bakar mısın? Bir önceki şu kobra ayakkabısına bayılıyordum. İşte şu güzel, şu sarıyı seviyorum. Ben çok şu spor beyaz spor ayakkabısını kullanıyorum. İşte arkadaşlar böyle şu ayakkabı güzel. Böyle saçma bir uyum oldu bu arada. <laughs> Sonra başka burada söyleyeceğim bunu boş ver. Ha, ifadeler. Orada 3 tane ifadem vardı. Abi ya şunlara bakar mısın? Abi. Şimdi kaç 60 tane ifademiz var. 1 yıl 3 ayda bu hale gelmişiz. Giriş animasyonlarından bu ve bu var. Bu dönüşümde zaten daha gelmedi. Aracı geç, profili geç. O zamanlar tabii mavi melek avatar da yok. Buradan da başka... Aa, şu paketler erkekteymiş. Neyse. Şimdi bir erkek olup da deneyelim. Erkekleri gösterelim de Homer üstünde. Erkek zaten pek fazla yok. Çünkü erkeği kullanmıyorum diye. Şunlar. İşte böyle bazen arada aldıklarım var. Bu kadar. Hiç vallahi kullanmadığım için hiç seçemem de şu an. Bilmiyorum yani. Şöyle. Garip şeyler. <laughs> Bakın şunlar varmış. Şunu da bir şeyde istemeyerek almıştık. Böyle. Vay burada da bayağı artmış. Şu maskeyi yeni aldık. Güzel maske. Ve arkadaşlar bu da erkek yüzlerimiz. Erkek üst kıyafetlerimiz. Dediğim gibi çok fazla şey yok çünkü. Erkekleri pek almadım. Bakın beyaz kazak. Siyah kazağım da yok. Onu da çok istiyorum. Burası böyle erkek altlarımız. Çok hızlı mı geçtim ne? Şunlar falan. Bunlar hangisi değerli ben pek bilmiyorum ama çünkü erkeklerde değerli bir kostümün olduğunu düşünmüyorum ben de yani. Vardır elbette. Ayakkabılarımız da böyle gencolar. Böyle saçma sapan biraz bir şey oldu. Böyle değişik bir şey oldu. Oyun yapmışım yine hiç bakmadım ama. Şimdi gelelim belki de oyunun en önemli yeri olan silahlarımıza. İlk öncelikle Evo silahlarını gösterelim. Bakın arkadaşlar MP5'imiz 2 seviye, FAMAS'ımız 3 seviye, UMP'miz 5 seviye, XM8 6 seviye, yeşil 1 M14 4 seviye, MP40 full, Scar full, AKD 6 seviye ve UMP şu eski bu UMP. Bu da max arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle cephanemizdeki tek tek silahlarımıza. M4A1'in arkadaşlar bir tane Grifon öfkesi var. Bunlar önemli çift atış hızlı, şu bayağı iyi bir silah. Mor var arkadaşlar. Şöyle şu da çok güzel. Bu da atış hızı çift olan bir silah. AK'mize geldik zaten Dragon var. Atış hızı çift olan bugünlükmüş. AK'yi çok fazla önemli bir silahlardan yokmuş. M14'e geldiğimizde çift hasarlı bu var. Atış hızlı bu var. Atış hızlı. Şu aslında daha iyiymiş ha. Evet arkadaşlar. Önceki videoda izlediğiniz gibi silahlarımızın neredeyse bazılarında hiç desen yok yani. Siz de azmedip böyle yapabilirsiniz hesabınızı. Atış hızı. Atış hızı çift olan skarımız var. İsabetlilik demiş. Böyle. Grozalarımızda menzili çiftmiş. Bunun da zırh delmesi çiftmiş. Famas, bu Famas efsane bir Famas. Gerçekten çift atış hızlı. Şu da çok güzel vuruyor. Şu an özelliği bende yok da. Şu da çiftmiş. Böyle arkadaşlar XM8'imiz hasarı çift olan Evo'muz var. An94'ümüz hasarı çift yine. Atış hızı tek olan bu varmış. Plazmayı geç. AUG'umuzda maalesef hasarı tek, AUG'da pek bir şey yok. AUG atölye gelecek zaten. Yeni bir atölyemiz AUG. Menzil çift bu var. İsabetlilik çift taraflarımızda. Şu an bunu kullanıyorum. Bu da yalı çapkını. Bir tane zaten. G36 zaten yeni silah geldi. Çok çok tatlı vuruyor ya. Bu silah bayılıyorum ama hiç özelliği olmadığı için zor oluyor. SKS'mizde isabetlilik çift, şarjör çift varmış. Bunlar var gencolar. CVD'de atıcısı tek olan ve zırh delmesi tek olan bu ikisi varmış. Ağaç kakanda menzil çift var. AC80'de ise menzil çift bu var. Makineli tüfekte atıcısı çift bu varmış. M60'da hasarı çift olan bu var. M60 geldi ya atölye. Onu alacağım inşallah. Kordumuz var. UMP'mizde hasarı çift olan bu var. İsabetlilik çift bu var. Başka hasarı çiftmiş bunda. Bunun atış hızı çiftmiş.
Böyle. MP5'te hasar ateş hızı çift olan bu var. Bu daha yükseltmediğimiz için bu. Bunun da hasarı çiftmiş. İsabetlilik çiftmiş bunda. VSS'mizi kullanmamışız. Hangisini alalım? Ateş hızı kuşanalım. Bunlar var. MP40'da hasar çift olan bu var. Menzili çift var. Hasar çift yine. Ateş hızı çift bu var. Hasar çift olan MP90'da, yani MP90, P90. <laughs> İsabetlilik çift bu atölyeydi. Bunlar. Thompson'da menzil çift var. Bu da günlükmüş. Thompson'da gelecek oyuna. Hasarı çift olan bu vektör var. Şarjör çiftmiş bunun da. Mekonomuzun isabetliliği çift ve menzili çift olan bu ikisi var. Pompalıya geldik. M1014'te atış hızı çiftli olan Evo'muz var. Menzili çiftmiş bunun da. Spas'a geldiğimizde Spas'ın hasarı çift olanı var. Şarjörü çift olanı var. Doldurması çiftmiş. Spas'ta da bayağı varmış da hepsi özelliksiz. M1887'de çok önemli silahlarım var. Atış hızı çift olan bu var. Atış hızı çift olan, menzili tek olan bu var. İsabetli çift olan bu var. Hepsi de çok iyi silahlar. Mark 7'de ise doldurması çift sadece bu var. Şarj bozan'da ise saatlik sadece menzili çift bu kalmış. AVM'miz atış çift. Kar 98 menzili çiftmiş. Şunu mu alsak ne yapsak? Hasarı çift. Neyse şunu kuşanalım biz. Kar 98 oynuyorum bu arada. Çözdüm. Çok mükemmel bir silah. M82B mi ne bu? Z tanesi çiftmiş. M24'ümüz yok. Tabancalarda USP'm hiç yok. Desert Eagle'ım hiç yok. Altın G18 menzili tek varmış. Bunlar hep özelliksiz. Menzili tek olan altın M500 var. Mini Uzi'miz var. Şarjörü çift olan isabetli çift. Böyle. Yakınlarda işte böyle bir sürü şeyler oldu. Hangisi kılıcı gösterelim. Katana yani. Bu üç katana var. Tırpanda bu ikisi var. Bıçakta terlik var. Yumruklarda arkadaşlar bu yumruklar var. Abi o zaman yumruk bile yoktu. El bombalarımız da bu kadar çok değildi abi. Bu sis bombası hiç gelmiyor mu? Deseni ben hiç görmedim. Bu desenlerim de bu şekilde. Ay be. Diğerleri dediğimiz bunlarda bir şey yok herhalde. Ha bir şunda varmış şarjörü çift. İkisinin de. Evet. Göstermişken bir de ortaklarımı göstermiştim o videoda. Bu videoda da onları göstereyim. Ortaklardan arkadaşlar şu yeni gelen yok. Hepsi var neredeyse. Sadece şu. Bir de şu ikisi yok. Diğerlerinin hepsi var. Ortaklarım da bu şekilde. Aa ifadeler. Dur. İfadeleri de zaten göstermiştim abi. Vay be. Böyle arkadaşlar. Neyse duygulandım birazcık gerçekten. Buralara kadar geleceğimi düşünüyordum. Kendime güveniyordum. Bu kadar gelişeceğimi düşünüyordum. Garen ailesinde olmaktan çok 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 mutluyum. Siz de Garen ailesine katılmak için Temmuz sonunu içerik üreticiliği başvuruları başlayacak. Bekleyebilirsiniz. Hepinizi aramızda görmeyi çok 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 isterim gerçekten. Bununla ilgili zaten nasıl katılabileceğine dair videoyu da Temmuz sonunda falan çekeceğim. Yani başvurular başladığı zaman şartları vesaire hepsini size söyleyeceğim. Beni izlemeye geldiğiniz için gencolar hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Başka Free Fire videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.